Merhaba, siz de Excel'de hücrelerinize link ekleyerek dilediğiniz sayfalar arasında geçiş yapmak ister miydiniz? Yani bu sayfadaki gibi B sayfasına git veya C sayfasına git gibi isimler verdiğim temsili hücrelere linkler ekleyerek siz de basitçe sayfalar arasında gezebileceksiniz. Şimdi gelin ve nasıl yapıldığını birlikte adım adım öğrenelim. Örneğin bu B sayfasına git isimli hücreye link eklemek için ister sağ tık ile istersek Insert sekmesi altındaki link butonunu kullanarak linkleme işlemine başlayabiliriz. Insert Hyperlink sayfası açıldığında ekranda Place in this Document sekmesi seçiliyken ilgili sayfamızı bu listeden seçiyoruz. Seçim yapıldıktan sonra OK butonuna basarak link eklemiş oluyoruz. Artık B sayfasına git isimli hücreye bastığımızda bizi B sayfasına götürecek. Yine diğer sayfalardaki hücrelerimize de benzer şekilde sağ tıklayarak link butonuna basıyor ve link vereceğimiz sayfayı listeden seçiyor ve OK butonuna basarak ilgili sayfalar için o hücreye link eklemiş oluyoruz. Diğer hücreler için de bu işlemi benzer şekilde yaptıktan sonra gelin şimdi bu linkleri test edelim. Bakın, fare imlecim ile tıkladığım hücrelere tanımladığımız link özelliği sayesinde hangi sayfayı link olarak tanımladıysak o sayfaya doğrudan geçebiliyoruz. Bu hücrelerde olduğu gibi siz de kendi çalışmalarınızda bu yöntemi kullanarak çok daha akıcı çalışma sayfaları yaratabilirsiniz. Link verilen hücrelerdeki font doğrudan mavi renklendirilir. Ama dilerseniz bu renklerde dilediğiniz gibi değişiklik yapabilirsiniz. Örneğin ben bu hücrelerdeki yazıların kalın ve siyah görünmesini istiyorum. O nedenle buradaki yazıyı kalınlaştır seçeneğini ve siyah yazı rengini seçiyorum. Böylece göze daha fazla hitap eden bir görüntüye kavuşuyoruz. Eğer bu video sizin de işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.